Yarrak mı var sende? Nasıl üç oha diyebiliyorsun ya?
Hayal ediyorum oğlum. Bende olduğunu hayal ediyorum ben. Siz ne yaptınız amına koyayım?
Ya oğlum susun ya.
Sen daha yarrak görmemişsin hikayesini anlatsana Eray.
Anlatayım mı kanka Kemal?
Anlat.
Anlat anlat Kemal.
Ne o?
Kemal hikayeyi dinle hikayeyi.
Oo, hikayeyi dinle.
Anlatıyorum bura.
He.
Ee, Fadime anlatayım mı bak, anlatıyorum.
Anlat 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 anlat.
Fıkra mı?
Ciro, fıkra.
Anlat fıkra fıkra fıkra.
Ciro, fıkra.
Anlat.
Şimdi e, Temel bir gün diyor ki ulan artık diyor ben bir evlenmenin zamanı geldi diyor Kemal, tamam mı? Jirok sen anlatsana kanka oradan sonra.
Sen sen anlat lan, sen anlat sen anlat sen anlat.
Te- Temel Temel diyor ki evlenmenin zamanı gelmiş, şöyle el ayağı düzgün böyle iyi bir kız bulayım diyor, tamam mı kanka?
Ee,
Ondan
Tamam kanka.
Aynen.
sonrasında Fadime, Fadime ile böyle anlaşıyorlar, konuşuyorlar. E, Fadime ile evleniyorlar, tamam mı?
tamam.
Tamam kanka.
Ondan sonra Fadime de tabii bilmiyor ya bu olayları kanka, hani şey nedir hani birlikte olmak falan ha, bilmiyor kanka.
Bilmiyor kanka.
Bilmiyor kanka, bilmiyor
He.
Onun sonrasında işte ee, bunlar işte ilişkiye girerken diyor ki Temel, bak bu çük diyor.
kanka.
Ee, Jirok sen anlatsana oradan sonrası, orayı bilmiyorum
Sen orayı anlat, sen orayı anlat, devam ettireceğim ben.
ben. He, tem, orayı anlatsana Jirok sen.
Hayır. İlişkiye girerken e, şey diyor ki e, Temel diyor ki bak bu şey diyor, yarrak diyor, tamam mı? E, sonra Fadime de diyor ki pipi. Ne? Eray nasıldı lan?
Hayır öyle değil kanka. Diyor ki bunun adı Pipi diyor.
Ya kanka böyle fıkra mı anlatılır, şey mi olur
Ee, hayır
Ama bir
ya?
anlatıyorum anlatıyorum.
dinle, ama bir dinle, ama bir dinle, ama bir dinle.
Bir dinle bir dinle. Bir dinle.
Adamlar anlatıyor kanka.
Bunun adı Pipi diyor. Tamam Fadime de diyor ki tamam bunun adı Pipi diyor. Ondan sonra bir daha birlikte oluyorlar. Temel soruyor diyor ki Fadime diyor bunun adı ne diyor? Pipi diyor. Bir oluyor, iki oluyor. Yine soruyor Temel. Üç, dört oluyor.
Sıkılıyor bir de. Temel sıkılıyor bir yerden sonra.
Temel, Temel diyor ki ulan artık ben rencide oluyorum. Pipi e, denmesinden hoşlanmıyorum diyor. Temel, e, Fadime diyor ki Fadime diyor bunun adı Pipi değil yarrak diyor. Fadime ne diyor biliyor musun?
Hı.
Sen yarrak görmemişsin diyor.
Sen yarrak görmemişsin diyor kanka.
Böyle bir hikayeydi. Aslında komik komik bir hikayeydi de ben anlatamadım.
Komikti de Kemal anlamadı. Yok sen iyi anlattın da.
Ya bu neydi kanka şimdi
Temel... <laughs>
Ben anlamadım.
Allah aşkına yani. Oğlum zaten bir şey yok ya.
Tamam sana orman hikayesini anlatayım.
Orman ne lan?
Oo, orman hikayesi geldi, dur.
Ee, Jurox, e,
Orman
Ormanı anlat,
Ali
iyi.
ormanı anlat.
Orman çok iyi.
Tamam ormanı anlatayım. Jurox, Eray, Kemal bir gün şeye gidiyor. E, kampa ormana gidiyorlar.
Bak Ali dedi sildi sonra Ali niyeyse amına koyayım.
Kamp.
Bak.
Ha, sildim sonra alınmaz alınır filan diye kanka.
Sonra bir anda olduğumuz oda
Ee.
Jurox, Eray, Jurox, Eray, Kemal e, kampa gidiyorlar işte.
gitmesin amına.
E, Kemal kampta bir tane aslan görüyor. Ulan diyor ki bu aslan gelir gece bizi bir siker. Ben o yüzden ağacın üstüne gideyim. Ağacın üstünde uyuyayım diyor. Bu aptalları yesin.
Ya attım kanka, bunu mu dinleyeceğiz zaman?
At siktir et,
Ne
Ay kanka
salak
anlatayım
Seni attın
yeter,
ne bir
amına
salak amına
ne
koyayım.
şey.
koyayım, hikayeyi
Başımızı
anlatıyorsun
Saçma
şişiriyor
anlamadım
kanka ya?
bir şey
ki.
yarım saattir.
anlatıyor ya.
Ulan ben
Diyeceğim bir şey anlatıyor
Sikeceğim.
gideyim ağacın üstündeki şeyi sikeyim
ya.
<laughs> Oğlum sustum.
diyor. Kemal'i sik
Hala anlatıyor.
Allah Allah.
Kemal'i sikeyim diyor. Bir iki böyle oluyor. Ondan sonra ya kanka izle videonu işte. Sikeceğim anlattırmadı bir şey. Al o zaman amına koyayım.
Lan anlatamıyorsun bak, fıkra dinlemek komik tamam mı?
Ha.
Küfürlü fıkralar da komik oluyor. Okey.
Attım.
Ama Ya ben zaten amına koyayım niye ikinci yayını açtım ki ya? Ya bir de yorgunum, I R L yapacağım. Gelmeyin dedim, orospu çocukları gelmeyin dedim ya. Adam yani takılacağım, video izleyeceğim dedim, anladın mı ya? Atma oğlum, atma atma.
Atma.
Atma sikik.
Ağlama lan.
Allah Allah.
Ağlama lan. Bu benim çocuğum değil mi?
<laughs> Hayır size gel, hayır size demedim. <laughs> Hayır hayır onu size demedim.
Hiç yılan sızıp içeri giremez.
Sakin ol.
Derin nefes al.
Andasın.
Siktir et.
Burada manastırımızdasın.
Sakinleş.
<laughs>
An be an iyileşiyorsun.
Ya size ne yanlış anlamaya müsaitsiniz be.
An be an rahatlıyorsun.
Size demedim. Allah Allah.
Harikasın. Şimdi ikinci rounda geçebiliriz.
Tamam, harikayım.
İkinci round Kemal.
İkinci round.
İkinci round.
Hadi.
İkinci round.
Aldığın her nefesi verirken eskiden dert ettiğin bir şeyleri onlara
Aynen. Burası önemli.
Siktir et.
küfrederek salalım.
Oh.
Buna imkanın varsa sesli olarak yapmanı tavsiye ederim.
Yapayım.
Nasıl
Sikeyim böyle işi.
Nefes
Salıyorum.
sikim böyle verdin?
al.
Siktirsin gitsin şimdi.
Kredi kartı borçlarını sikeyim.
Sikeyim.
Sikeyim kredi kartı borçlarını.
Derin bir nefes al.
Ben de sik.
Canımı sıkan orospu çocuklarını sikeyim.
Kimi?
Nefes al.
Anasının amını sikeyim onun.
Kahve koyduğum bardağın kırık kulbunu sikeyim.
Kırık kulübünü sikeyim.
Kırık kolunu sikeyim.
Nefes al. Hayatımdan memnun olmayan organlarımı sikeyim.
Organ.
Anasının amına koyayım onun ben.
Ben organlarımı seviyorum.
Başkasının derdini de, kendi derdimi de sikeyim.
Başkasının derdinde sikeyim.
Derin bir nefes ve neye uyuz oluyorsan söyle gitsin.
Ali'nin götüne koyayım.
Sikeyim.
Derin bir nefes al.
Ali'ye, Ali direkt Ali'ye uyuz oluyor.
<laughs> Devam bro, devam edecek bu.
Derin.
İzle videoyu.
Tamam, nefesi verelim oğlum. Şunu da söylet bir son.
He dur bir dakika, tamam pardon.
Nefes ver.
Evet.
Ver nefes.
Nefes al.
Aldım.
Al nefes.
Siktir et.
Nefes ver.
Verdim.
Ver nefes.
Süpersin.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Her şeye küfredebilirsin. Derin
Anasının amına koyayım.
Ve hayatın amına koyayım.
bir nefes al. Spiritüelliği de sikeyim.
<laughs> Tamam yeter.
Adaçayını da.
Tamam.
<laughs> Ya ada çayını niye seviyor abla ya?
<laughs>
<laughs>
Devam.
Lan bu pizza yarım mı lan?
<laughs>
Ni, ni, Nino?
Lan Fransızcanı ben yedim lan. Ne ne?
Nino? Lan ne yapacaksın lan sen ya?
Aynı anda yirmi beş tane kızla konuşmayan erkek ne yapıyor şu an acaba?
Zaten camış gibi olmuşsun.